Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte akumalanan kişilerin yerlerini göstereceğim arkadaşlar. <laughs> Ve sonra da bir kerecik Crazy Run oynayabiliriz belki. Onu tam bilmiyorum arkadaşlar. Aa, Kute Manticore diye birisi var arkadaşlar. Vuu diye bir ses geliyorsa kusura bakmayın sevgili arkadaşlarım. Çünkü tatil için Antalya'ya geldik. Teyzemgillerdeyiz. Ve hava çok sıcak olduğu için klima açık arkadaşlar. Eğer ses geliyorsa kusuruma bakmayın. Arkadaşlar ilk öncesi bu yukarıda. Hoppa. Buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Aa, düşeceğim. Düşüyordum arkadaşlar. <laughs> Bakın orada kim var arkadaşlar? Admin. Evet arkadaşlar, admin. Şimdi admini kurtaralım. Pis Hulk mod hepsini akumalamış. Arkadaşlar. Şimdi onları kurtarıyoruz. Aa, merhaba admin. Aa, ilk defa admin görüyorum arkadaşlar ya. <laughs> İkincisi burada arkadaşlar. Güzel kız arkadaşlar, bu sevdim. <laughs> Bu kız genellikle burada akumalanıyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bu yeni çıktı. Dehlul adı ama Dehlul oluyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar size açıklayayım. 3 gün video çekip 3 gün ara vereceğim arkadaşlar ben artık. Bakın burada birisi var. Bunu tanımıyorum arkadaşlar. Bir tek admini ve Nimda'yı tanıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar. Buralarda yok. Şimdi robota gidiyoruz arkadaşlar. Robotta var birisi. <laughs> Birisi var ama kim tanımıyorum. Ha, buradaydı. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar bir de Eda ile bir tane oyun videosu var arkadaşlar. Onu çekebilirim. Daha önce kimse çekmemiş. Ben baktım. Bu PKXD yazısının arkasında vardı. Geçen gün müydü neydi? Ama artık yok arkadaşlar. Neredeydi ya? Yerlerini ben bile unuttum ya. <laughs> Hah, buradaydı. Evet. Mucize Uğur böceği. Ana. Kurtaramadım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi buradan ödülümüzü alıyoruz. 2 elmas. Para olsaydı daha iyiydi. Evet arkadaşlar. Şimdi seçim yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar. Mucize Uğur Böceği'ni seçiyorum. Ama bu sefer kötü tarafta olacağız. Evet, beni yanlış duymadınız. Kötü tarafta olacağım. Ve Halk Mod'u diğer Halk Mod'la birlikte diğerlerini yakalamasını sağlayacağım. Ama bunu nasıl yapacağımı hiç bilmiyorum. <laughs> Acıyın bana. Bunlardan alırdım ama zaten var. Hiçbir yere gitmek yok, tamam mı? Ben gidip Halk Mod'u vuracağım arkadaşlar. Gelsin yakalasın. İnşallah burada mucize yoktur. Yok. Halk Mod. Halk Mod gel buraya. Halk Mod gel buraya. İnsanları... Kendim yakalandım. Arkadaşlar. Crazy Run'a geçiyoruz. Crazy Run'a geçeceğiz. Çok üzücü bir anıydı. Bir daha kötü tarafta olmayacağım. Zaten kötü taraflar her zaman yenilir değil mi? Devre acıkmış ya. Devre azıcık beklesen olmaz mıydı? Arkadaşlar gördüğünüz gibi başörtüsü taktım.
Arkadaşlar müzik nasıldı? <laughs> Ara sıra gelebilir bu arkadaşlar. Beğenmezseniz yorumlara yazabilirsiniz. Dum çiki çap çak, dum çiki çap çak. Çok heyecanlıyım. Dehlül de var yanımda. Zırhlar yarış kazanmanın yardımcı olabilecek güçlere sahiptir. Bunu biliyorum arkadaşlar ama param yetmiyor işte, alamıyorum. Param yetse tabii ki almak istiyorum. Ama param yetmiyor. Acıyın bana, param yetmiyor. <laughs> Ana. Arkadaşlar bu tek boynuzlu attan ben de aldım. Şimdi göstereceğim petlerimi tekrardan. Yeni gelenler var çünkü. Aa, ya bugün şanssız günümdeyim galiba. Ağzımla müzik yapıyorum. Doğru kapı işte orada. Ve arkadaşlar size şey de göstereceğim. Eğer zırh alacak olursam hangisini alacağım? Onu göstereceğim. Vay, suyu güzel geçtim. Nazar değdi. Gördün mü? Nazar değdi. Kim nazar değdirdi bana? <laughs> Şaka yapıyorum, şaka. Bazen olur öyle aksilikler. Ah, arkadaşlar şimdi şuradan bir çıkalım. Arkadaşlar size petlerimi tekrardan göstereceğim. Bir de ne gösterecektim? Ha, hangi zırhı alacağımı. Önce hangi zırhı alacağımı göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar ben bu zırhı istiyorum ama alamıyorum bakın. Bakın kırmızı işaret var. İptal diyoruz. Petlere girdik. Evet arkadaşlar. Bobiş. Arkadaşlar pardon. Hatice ile çektiğim videoda Bobiş ya demiştim. Bobiş'ti galiba. Evet Bobiş'ti. Raki, Raku, Mahmut, Vik Vik Sikzak, Siksu, Popuduk, Buzul, Dehlül, Mumu, Mandişko, Mindis, Oklu, File, Mucize, Karam, Mucize. Arkadaşlar ikisinin adını da Mucize koydum da ya. Ki düşünüyorum da keşke şunun adını, şu binecekli işaretli olanın adını şeker koysaydım. İlk aklıma Mucize geldi.
Evet arkadaşlar, şimdi evimin oraya gidip size bay bay diyeceğim. Her zamanki gibi. Ay, çıkamadım bir türlü. Ve arkadaşlar, Antalya'da olduğumuz sürece eviminle video çekebiliriz. <laughs> Yani ışınlanayım ya, ben niye yürüyorum? Aa, başkalarına. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve zil sesini açmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.